Başarı filmleri bizim harekete geçmemizi sağlar. Başarı öyküsü olarak gösterebileceğimiz ve dünyada kabul görmüş beş film var. Bu beş film başarı hikayesiyle zirve yaptığını söyleyebiliriz. Oyuncu kadrosuyla beraber sürükleyici olan filmler bizlerin hayatında değişiklik yapmaya yetiyor. The Pursuit of Happyness. Film Amerika'da bir ailenin yaşam öyküsünü anlatıyor. Baba ailesine bakabilmek için Amerika'da yaşam savaşı veriyor. Elinden geleni yapsa da karısı hiçbir zaman mutlu olmuyor. Baba ve oğlunu terk ediyor. Babanın hayatı ayrılıktan sonra daha da zorlaşıyor. Umudunu kaybetme, ders verici filmler listesinde izlenmesi gereken bir yerde. The Intern. yetmiş yaşındaki Ben Whitaker emekli ve karısını kaybetmiştir. Bir gün markette çalışırken yaşlılara stajyerlik imkanı verileceğini öğrenir. Hemen işe başvuran Whitaker'ın hikayesi burada başlar. Komedi drama arayanlara stajyer filmi birebir. The Social Network. iki bin on yapımı film Mark Zuckerberg'in hayatını ele alıyor. Günümüzün en popüler bir sosyal medya ağı olan Facebook'un geçtiği süreçler filmde tek tek anlatılıyor. The Wolf of Wall Street. Jordan Belfort henüz yirmi iki yaşında bir gençtir. Her genç gibi zengin olmak ister. Zengin olma hırsıyla ilk önce Wall Street, daha sonrasında Oakmont firmasında C E O olarak görev yapar. Ancak lüks hayata düşkünlüğüyle kazandığı parayı kısa sürede harcar. Ders verici filmler olarak da öne çıkan yapım izleyenleri ekran başına kilitliyor. Steve Jobs. Apple'ın nasıl geliştiği ve bu zamana kadar geldiği süreci filmde gün yüzüne çıkıyor. Ayrıca Apple şirketi içinde yaşanılan sıkıntılar ve Steve Jobs'ın şirketten atılması da filmde yer almıştır.